Aydın Ülkü Ocakları İl Başkanlığı tarafından madde kullanımına hayır, spora evet sloganıyla düzenlenen halı saha turnuvasının şampiyonu Davutlar Ülkü Ocakları oldu. Davutlar Ülkü Ocakları'nın şampiyonluk kupasını Aydın Gençlik ve Spor İl Müdürü Cenap Fillikçioğlu takdim etti. Ülkü Ocakları Teşkilatları arasında Ekim ayında başlayan halı saha turnuvasının final maçı Efeler Kardeşköy Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Final maçı Buharkent Ülkü Ocakları ile Davutlar Ülkü Ocakları arasında oynandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın hep birlikte okunmasıyla başlayan maçın ilk bölümlerinde oyunun kontrolünü elinde bulunduran ve 2-0 öne geçen Buharkent takımı kalesinde 4 gol gördü. Maçın son dakikalarında atılan 3. gol yetersiz kaldı ve turnuva maçının kazananı Davutlar Ülkü Ocakları takımı oldu. 4-3'lük skor ile madde kullanımına hayır, spora evet sloganıyla düzenlenen halı saha turnuvasının şampiyonu Davutlar Ülkü Ocakları takımının kupasını Aydın Gençlik ve Spor İl Müdürü Cenap Fillikçioğlu takdim etti. Turnuvaya katılan tüm oyunculara da madalyaları verildi. Aydın Ülkü Ocakları İl Başkanı Hakan Karakuş, kupa takdimi sonrası yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Aydın Ülkü Ocakları olarak madde kullanımına hayır, spora evet sloganıyla başlatmış olduğumuz turnuvamız geçen ay başladı. Çeşitli eleme maçlarımızı gerçekleştirdikten sonra bugün itibariyle final maçımızı gerçekleştirdik. Finalde kazanan takımımız Davutlar Ülkü Ocaklarımızın takımı oldu. Bütün ilçelerimizin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz turnuvada ilçe ocak başkanlarımıza, katılan takımlarımıza spora vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Cenap Müdürümüz de, Sayın İl Müdürümüz de bizleri kırmayıp final maçımıza geldiği için kendisinin gençlik spor alanında, gençlerin her alanda her zaman yanında olduğu için kendisine de ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Tabii ki biz bunun devamını getireceğiz. Sadece futbol alanında da bırakmak istemiyoruz. Özellikle futsal, voleybol ve basketbol alanında da bu konuyu devam ettirmek istiyoruz. Zaten il ocak bünyemizde ve ilçe ocaklarımızda satranç sporuna da önem veriyoruz. Yani bizler sadece sporun gündemdeki futboldan veya basketboldan ibaret olmadığını bilerek bütün alanlarda gençliğimizi çeşitli Madde kullanımındansa ve bunların getirdiği dezavantajlardansa spora davet ediyoruz ve davet etmeye de devam ediyoruz. Bu konuda bizlere destek veren kurum müdürlerimize, genel merkezimize, genel başkanımıza da teşekkür ediyoruz ayrıca.
Turnuvanın şampiyonluk kupasını teslim alan Davutlar Ülkü Ocakları Sosyal Faaliyetler Başkanı İbrahim Kınacı da şu ifadeleri kullandı.
Çok güzel bir turnuvaydı. Gerek il yönetimimiz, gerek il başkanımız, Hakan başkanımız olsun, yönetimimiz olsun, spor ve gençlik müdürlerimiz olsun. Hepsinin çok çok emekleri vardı. Katılan bütün ülküdaşlarımızın ayaklarına sağlık, dostluk ve şey adına çok güzel bir turnuva oldu. Kardeşlik adına. Çok mutluyuz. Şampiyonluk sadece bir burada vasıf olarak geçsin. Önemli olan dostluk kazansın her zaman için. Kardeşlik ve spor kazansın. Maddeye hayır, spora evet diyoruz. Davutlar Ülkü Ocakları olarak.
Konuşmalar yanlış şeyler olabilir. Sizler zaten hevesinizi kırmayacağınızı biliyoruz. Yine de turnuvadaki başarınızdan dolayı bizlere size yaptırmış olduğumuz.